Bugün on dokuzuncu bölüm. Ben diyorum ki abi bir şey yapsak. Bir de burada eğer yok değil mi maalesef. Keşfe çıkacağım bir ara da patates tarlası ha. Bir patates tarlası yapmak istiyorum abi. Çapa yetmeyecek büyük ihtimalle ama alalım abi. Kovasını da alalım. Tamam. Ee, şurada bir şeyimiz vardı galiba. Evet, şu demirlerimizi alalım. Yalnız kömür bitmiş burada abi. Bütün kömürleri yemişiz. Şöyle bir kömürleri alalım. Bugünkü ben patates tarlası yapacağım. Çalışmaya devam ediyoruz. Ve bugün Kurban Bayramı gençler. Herkese Kurban Bayramı mübarek olsun ve kutlu olsun abi. Hemen başlıyorum ben. Abi Nether portalının yerini değiştirdim. Ee, bilerek yaptım bunu bu arada. Yani daha iyi bir Nether portalı için. Ama pek sanmıyorum, olmadı galiba. Hepsi büyüsüleri toplayalım bunları. Şimdi patates tarlasını nereye koyalım abi? Şu tarlaları bir noktaya koymak istiyorum ben. Şöyle yapsak fena olmaz gibi. Simetrik olsun istiyorum abi. Şimdi buradan, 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 buradan simetrik olsun. Bir blok ileriye bekletelim. bir, iki, üç, dört. Buradan da bir, üç, dört. Şuradan kalacağız galiba. Şunu şöyle koydum abi ben. Buradaki su kaynağından yararlanırız biz büyük ihtimalle. dörde dört yapsak oluyor mu? Tam mı simetrik geldi? Bakayım bir. Tam simetrik değil gibi ya. Şimdi bir blok boşluk bırakacağım abi. Bir blok. Bir blok boşluk bırakacağım. Şimdi büyük ihtimalle bu böyle ya. Dur bir dakika. İki blok daha kıralım bunları biz bir. Bir dakika, yanlış yaptık.
Şimdi bir, iki, üç, dört. Tamam. Herhalde oldu abi. Şuradan da bir, iki, üç, dört gideceğiz. Bana toprağa ihtiyacım var abi benim. Şuradan bir toprak alalım. Tamam. Şuraları birleştirelim. Şunları da kapatalım. Bir çevre düzenlemesi yapıyoruz bugün. Herhalde şimdi tam oldu diye düşünüyorum. Evet, çapa kırıldı tahmin ettiğim gibi. İşte patatesleri ufaktan ekiyorum ben abi şöyle. Ha, bu patateslere domuzlara geliyordu değil mi? Abi şimdi bizim evin kapısı bu tarafa dönük. O da pek iyi olmadı da. Taş var mı bizim üzerimizde? Taş falan vardır herhalde ya. Evet var. Şimdi taş çapamızı yapalım. Şimdi abi dalıyorum dalıyorum ben dalıyorum. Güzel oldu bence ya. Şu arka tarafı full tarla yaparız büyük ihtimalle. Gerçi çok küçük oldu bu tarla ya. Bir dakika. Ne kadar oldu bu? dört blok işte. Değil mi? dört blok. Evet. Buradan kaç? Buradan dört blok. Buradan kaç? Buradan dört blok. Tamam ya. Oldu. Ben simetriye biraz önem veren biriyimdir gençler. O yüzden dikkat ediyorum böyle şeylere. Galiba bitti tarlamız abi. Ne güzel oldu değil mi? Şöyle bakalım. Bence güzel oldu abi. Şimdi tarlayı ekiyorum. Buralara çit koymayı düşünmüyorum abi. Boşu boşuna tahta harcamayalım. Çit koymayacağım buraya yani. Ona göre. Bir sonraki bölümde de havuç tarlasını yaparız. Böyle böyle tarla yapa yapa gideriz. Ya da bir sonraki bölümde farklı işler de yapabiliriz abi. Hiç belli olmaz. Her şeyi yapabiliriz bu seride biz. Tamamen dolmayacak bu maalesef. Ama olsun. Ekebildiğimiz kadarıyla artık. Tamamdır. Ekebildiğimiz kadarıyla ektik. Havuç tarlasını nereye doğru yapalım? Çok tarla yapacağım aslında. Ben biraz şöyle bir alanı benim büyütmem lazım. Mesela şuradaki toprakları bir kıralım abi.
Gerçi elimizde bayağı bir toprak var bizim. Niye bunları kırıyorsa? Gerçi düzelteceğiz burada. Burada kırmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir çevre düzenlemesi yapalım abi. Şöyle yaptık, tamam. Şimdi burayı full iyileştireceğim ben. Burası full tarla olacak abi. Kaktüs tarlasına bile ihtiyacımız yok fark ettiyseniz abi. Biraz daha büyütelim burayı ama şuraları da kıralım. Kürek kırıldı ya, neyse bir daha yaparız. Bu kadar yeter diye düşünüyorum abi. Yanlış düşünüyormuşum. Üç tane daha lazım bize. Tamam, şu üçünü kıralım abi bakalım. Simetrik olarak da bence burası güzel oldu, düzgün oldu abi. Şuraları kapat, tamam. Şimdi buraları düzleştirdik. Burası havuç ve patates. Burası pardon, buğday ve patates tarlası. Şuraları, kumları da benim toprak yapmam lazım bir kısma kadar. Tamam ya, şu an bu kadar yeter. Hayvanlar için de bir alan yapacağım. Güzelleştireceğiz buraları abi. Şu taraflara doğru gideriz büyük ihtimalle. Şu tarımla ilgili şeyleri şöyle ben atayım. At abi bunları. Biraz demir alayım ben. Ee, demir, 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 demir. Demirden mor bir şey yok zaten. Bir demir kürek falan yapayım abi. Demir balta da taklaya geliyor. Bir demir balta yapalım. Ee, biraz şunu yapalım. Bir de demir taş yapıyordum az kalsın. Demir kürek nerede ha? Abi eve yatalım. Gece oldu abi. Şimdi şunları bir atalım. Şu demir baltayı bir atak. Yeni demir baltamız, yeni demir küreğimiz hayırlı olsun abi. Tamamdır. Demirleri şöyle atalım. Bayağı bir demirimiz, redstone'umuz, lapisimiz, altınımız. Bu sefer çok şey toplamışız ama ben maden yapmayacağım abi. Yani bir süre en azından. Bir de elmas set mi çeksek ya, ne yapsak? Şu elmasları bir harcayalım. Bir set çekelim kendimize ya. Çekebiliyorsak çekelim. Bize set yok değil mi? Full demiriz biz.
Ya ya da ben sonra çekeceğim ya. Gerek yok. Şu an ihtiyacım yok demir elmas sete. Nether'a bir gidelim abi isterseniz. Videoyu bitireceğiz zaten şimdi. Sadece Nether'ın nasıl bir yer olduğunu göstereceğim abi. Umarım yine burada çıkarız. Sadece görün şimdi abi Nether'da nasıl bir yerdeyiz. Nether bug'ı yani. Bug'a düştük biz. Bakın neredeyiz abi. Ya ben Nether bug'ını video dışında çözmeye çalıştım ama maalesef çözemedim abi. Olmuyor. Abuk sabuk yerlerde doğuyoruz. E neyse ki bu evin yanına getirdi. Bir sonraki bölümlerde bu körlerle uğraşalım biz ya. Ya sen ne yaksın ya? Bunları da koyduk biz buraya da gençler. Neyse. Videomuzu burada noktalayalım bence abi. Bir sonraki videoda da havuç tarlasını yapacağız zaten. Şu tarla, buğday tarlasını süreriz. Yeniden ekeriz falan. Tarla işlerine giriyorum bu bölümlerde. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.